Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surfers ne artık onu oynuyoruz. Ben birazcık oynamıştım, hatta biraz değil bayağı oynamıştım. Ee, evet arkadaşlar, oyunu seviyorsunuzdur belki, hiçbir fikrim yok. Ama lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Neden çok fazla e, video gelmiyor diyorsunuz arkadaşlar. E, bilirsiniz tabii okullar açıldı. Sizler de okula gidiyorsunuz. E benim de ben de video atamıyorum bundan dolayı. Ve videolar çok, yani bayağı video gelmemeye başlıyor. Ben de bugün bir video atayım dedim. Sizlerden bir isteğim, güzel bir like, abone. Bunları yaparsanız ben çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuza geçebiliriz. Ee, şimdi ben dokunayım. Tamam. Evet. Yeni upgrade gelmiş. Ben bayağı oynadım bu oyunu hocam. Hocam ben bu oyunda ünlü oldum. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu biliyorsanız ve seviyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yani öyle demeyin de şimdi abone olmazsınız falan, neyse. Lütfen arkadaşlar abone olun. Sizleri de seviyorum. Cansınız. Ama e, yani şey, abone olmuyorsunuz yani. Bir tane Reels video atmıştım ben. yedi yüz seksen üç mü ne, o kadar bir görüntülenme gelmiş videoda arkadaşlar. Hiç abone olmuyorsunuz bakıyorum da. Yani ben hiç abone sayısı göremedim. Hala iki yüz abonemiz iki. Arkadaşlar şuradan bir lütfen abone olun yani. Beni kırmayın arkadaşlar. Hadi lütfen. Abone misin değil mi? Heh, çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın da ben neyse. Bu, bu mal ya. Benle beraber zıplıyor. O kadar. Ha? Ne? Öf, anahtar vereceğim arkadaşlar. Bakın sizin için anahtar veriyorum. Ee, evet arkadaşlar şu anda hop çat. Huu! Ölüyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah ölmem. Hayır. Hayır. Abi o neydi arkadaşlar? Ben artık paraları almasam iyi olacak. Çünkü çok tehlikeli. Hayır, asla, asla, hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar burada ölürsem onu söyleyeceğim. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü? Tavanı. Tavandaydım az önce. Oo. Tamam, sırt roketi. Yani sırt roketi. Ay söyleyemiyorum arkadaşlar ya. Şimdi gitti benim. Abi. Lan arkadaşlar bir anda oyun dondu diyorum, ne oluyor? Pet geldi galiba ya oyuna. Yani hiçbir fikrim yok. Do, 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 do. Hayır. Yo arkadaşlar ben iki anahtar daha verdi. Ne? Ne? Arkadaşlar çok saçma. Ben reklam izleyeceğim. Reklam bitesiye kadar da ben video açarım zaten. Duraklat. Ben bu oyunları oynamıyorum arkadaşlar ya, Allah aşkına. Yani geleceğiz. Bakın böyle. Çat öldük. Benden başlarım. Ay yeşil kazandı bile amına. <laughs> Arkadaşlar. Lan. Heh, tamam. Ee, evet arkadaşlar ve başladık. Evet. İyi misin? Evet. Arkadaşlar biz çok hızlı değil miyiz lan? Hiç paralar almıyor. Çat, içinden geçti trenin. What the hell? Arkadaşlar çok imkansız bir şey başardım. Ne?
Ski'yi de aldık. İyi misin? Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum da. Abi videoyu durdurmayı unuttum arkadaşlar. O kadar şey ki artık video atmayı unuttum. Galiba şuydu arkadaşlar. Te tehlike atıyorum. Veya yok. Hayır. Arkadaşlar te tehlike atamam ben bu videoyu. Şimdi yine beş saat yarım saat şey yapacağız. Arkadaşlar. Aa, heh. Ağla. <gasps> Pınar. Seni betta ananı bacını. Şimdi arkadaşlar. Bakın bakın üf. Üf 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 üf. Kedi kaç. Kedi. What the fuck. Allah. Arkadaşlar. Hiç şimdi bir tehlikeye atma isim yok. Kedi kaçışını... Abi kediden kaçma ya İngilizce yok. Çat. Hop çat. Hop çat. Hop çat. Hop. Bekle. Neyse arkadaşlar. Hep de hoverboard mu ne öyle şeyler çıkıyor arkadaşlar ya. Hmm.
Lan. Arkadaşlar ben birazcık video tehlikeye atacağım. Buradaydı galiba. Bismillah. Evet arkadaşlar geri döndüm. İşe yaradı. Evet. E, benden bir şeyler var. altmış beş bin mi? Oha. Ha. yetmiş. Taksi mi? Telefon mu? Arkadaşlar çok saçma değil mi onlar ya? sekiz, on iki bin para bu saatten var. beş bin. İyi. Şimdi kırk bine pasta. Bu ne? <laughs> Oha. Uy köpek balığı. Oy uçak. Oy. Ha bizim klasiğimiz oy. Ne lan? Ee... Oo. Onun şunun özel gücü de var. Bu göstermiştim arkadaşlar. Bu zaten konumuz. Bir saniye. Birkaç para paket teklisiyle alınıyor. He, geç. Neyse. kırk beş anahtar ne oğlum? Çift zıplama. Oy. İyiymiş. La. Ya arkadaşlar şey girdi. Reklam işte, ben gelip geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hadi başlayalım. Aynen. Mükemmel. Çok işe yarıyor. Oo. Az önce gördünüz mü? Arkadaşlar. O neydi? Video durmadı değil mi? Yok. Aman. Az önce gidemiyorum.
Arkadaşlar ne oluyor böyle? İkide bir gidip gidip geliyor İnternet. Evet, çok yavaş. Vay! Dı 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 dı. Tamam. Arkadaşlar. Oha. Sad moment. Ben de iki yüz altı para aldım. Hayır. Abi sen ciddi misin? Abi yaprağı kaçırdım orada. Bir de bir tane kalmıştı. Abi, arkadaşlar. Neyse. Gidip geliyor. Yani gidip geliyormuş. Evet arkadaşlar, geri geldim ve başlamaya başladık. Oh! Çok saçma bug'lar var bu oyunda. İlerledi. Ha, anladım. Yani her bir beş yaprakta özel oluyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da da, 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 hayır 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 hayır. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Geri geldim. Ay benim Türkçem. <gasps> Neyse arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Türkiye'de üçüncü. Bu Cengiz abimiz Türkiye birincisi. Vallahi iki milyon sekiz yüz doksan dokuz bin dört yüz elli iki. Kaç tane anahtar harcadıysa ona buradan selamlar. <laughs> Aga be, bu şeydeymiş, gümüşteymiş, sonra düşürmüşler adamı. Evet. Sanki umurumda mı? <laughs> Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lotus kuşum da buradan selamlar gönderiyor. Evet. Onun onun için abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.